Merhaba, bu videoda seninle sayı problemi üzerinde çalışacağız. Sayı problemi üzerinde çalışmaya başlamadan önce birlikte bir plan yapalım. Şimdi önce kağıt ve kalemini hazırla. Kağıt ve kalemini hazırladıktan sonra videodaki örnek soruyu dinle ve videoyu durdur. Soruda anlatılanları zihninde canlandır, sana ne sorulduğunu anladığından emin ol. Sorunun çözümü için bir plan yap. Soruyu çözmeye çalış. Bir sonuca ulaşmış olabilirsin. Sonuca ulaşamamış da olabilirsin. Sorun değil. Çünkü birazdan sonuca nasıl ulaşacağını öğreneceksin. Sorunun çözümünü izle. Benzer mantıkla sorulmuş olan diğer soruyu cevapla ve bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yaz. Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Haydi örnek sorumuzu birlikte inceleyelim. üç yüz yirmi dokuz ceviz altı kardeş arasında eşit sayıda paylaştırılıyor. Paylaştırma işlemi bittikten sonra kaç ceviz artar diye sormuş. Şimdi soruyu anlayalım, minik bir plan yapalım birlikte. üç yüz yirmi dokuz tane ceviz var ve bu üç yüz yirmi dokuz tane ceviz altı kardeş arasında paylaştırılacak. Birinci kardeş, ikinci kardeş, üçüncü kardeş, dördüncü kardeş, beşinci kardeş ve altıncı kardeş. Cevizler hepsine eşit sayıda paylaştırıldıktan sonra belli bir miktar ceviz artacakmış. Kaç tane cevizin artacağını soru bizden bulmamızı istiyor. Şimdi çocuklar ne yapabiliriz? Biz bu üç yüz yirmi dokuz tane cevizi birer birer bütün kardeşlere sırayla paylaştırabiliriz. Ama paylaştırma işlemini eğer böyle yaparsak bu işlem çok fazla vaktimizi alır. Bizler matematiği pratik kullanan öğrenciler ve kişiler olarak ne yapacağız? üç yüz yirmi dokuzu altı eşit parçaya bölme işlemini kullanarak böleceğiz. üç yüz yirmi dokuz bölü altı. üçün içerisinde altı var mı? Hayır, yok. otuz ikinin içerisinde altı var mı? Evet var. beş tane. beş kere altı otuz. ikiden sıfır çıktı. iki, üçten üç çıktı. sıfır. dokuzu aşağıya indiriyorum. yirmi dokuzun içinde altı var mı? Evet var. dört kere altı yirmi dört. dokuzdan dört çıktı. beş, ikiden iki çıktı. sıfır. O zaman üç yüz yirmi dokuz tane cevizi altı tane kardeş arasında paylaştırırsam eğer her birine kaçar tane ceviz düşüyormuş?
elli dört birinci kardeş, elli dört ikinci kardeş, elli dört üçüncü kardeş, elli dört dördüncü kardeş, elli dört beşinci kardeş ve elli dört tane de altıncı kardeşi ceviz düşüyormuş. Peki elli dörder tane cevizi aldıktan sonra kardeşlerin her biri geriye paylaştırılamayacak sayıda kaç tane ceviz kalıyormuş? İşte cevap burada. Geriye beş tane ceviz kalıyormuş. Burada da gördüğümüz gibi beş tane cevizi altı kişi arasında eşit sayıda paylaştıramayız. O zaman sorumuzun cevabı, yani bütün kardeşler eşit sayıda cevizleri aldıktan sonra artan ceviz sayısı beştir. Şimdi sıra senin cevaplayacağın soruya geldi. seksen dokuz tane tohum üç sıra ekim alanına eşit sayıda ekilmiştir. İşlem bittikten sonra kaç tohum artar? Doğru cevabı bulacağına inanıyoruz. Bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yazabilirsin.